Merhaba arkadaşlar, Jants hisse analizi için karşınızdayım. Şimdi günlük grafiği incelediğimizde güzel bir destek çizgisi olduğunu bakın bu bölgede görmekteyiz. Şu an hissenin düzeltme yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Hem şu çıkan impulsun düzeltmesinde hem de şuradaki ana çıkışın düzeltme hareketini yapıyor. elli Fibonacci seviyesini gördüğünü görüyoruz. Aynı zamanda bu bölge önemli bir destek bölgesi. Bakınız buradan. Buradan tepkisini almış fakat e, yoluna devam edebilecek mi? Buraya gelip tekrar test edecek mi? Zaman gösterecek. Yükselişlerde şurada bir direnç çizgisi oluşmuş. Bunu takip edebiliriz. Ama tabii ki bunun kırılımını beklemek hisseye girmek için biraz geç olacaktır. Şimdi nerelere kadar bir düzeltme hareketi devam edebilir? Ona bakalım. Şimdi etiket koyacak olursak arkadaşlar buradaki Fibonacci elli ve destek kanalı oldukça önemli. Bu bölge kaybedilirse Fibonacci altmış bir nokta sekiz seviyesine kadar bir düşüş devam edebilir. Aynı zamanda destek çizgisi, yeşil çizdiğim destek çizgisi test edilebilir. Bu da önemli. Buralara fiyat etiketi koyalım. Şöyle elli seviyesine yirmi üç yetmiş olarak koymak istiyorum. Şimdi bu bölgelere geldiği takdirde bakınız destek kanalı olarak çalışan bir bölge var. Burası oldukça önemli. Hemen altında yedi yüz yedi seviyesi var ama yani bu bölgelere kadar tabii umarım düşmez, düşecek demiyorum arkadaşlar. E, fakat şöyle destek yazalım. İhtimaller dahilinde olduğunda unutmayalım. Şöyle bir fiyat etiketi koymak istiyorum. Hem burası destek kanalı hem de Fibonacci seviyesi. Şimdi ilk etapta yirmi yedi nokta iki seviyesi altında günlük kapanışlar gelirse fiyat yirmi üç yetmiş seviyesine kadar bir düşüş getirebilir. Çünkü altmış bir nokta sekiz seviyesi. Eğer yani şimdi burada rakam olarak değil de bu yeşil destek çalışan güzel bir destek çizgisi. Yani bu yeşil desteği takip etmek, nerede denk geleceğini şu an bilemeyiz. Ee, Buralarda da gelebilir arkadaşlar. Önemli olan ekranlarınızda bu yeşil destek çizgisinin var olması gerektiğidir. Bunu lütfen çizelim. Önemli çünkü çalışan bir destek çizgisi olacaktır. Şimdi <clears throat> bunları silelim. Yükselişlerde nereleri takip edebiliriz? Buna bakalım. Özellikle eğer yirmi yedi yirmi üzerinde kalıcı olursa, altına inmezse, buradan yukarı yönlü hareketine devam ederse, yani daha aşağılardan da döndüğünde ilk hedefi, ana hedefi benim için tepe noktası olacaktır arkadaşlar. Burası bizim için önemli bir direnç bölgesi. Şöyle fiyat etiketimizi koyalım, takip ederiz. Şimdi tabii ki yirmi üç yetmiş, yirmi bir yetmiş altılara inip de buradan toparlanırsa bizim için şu an destek olan yirmi yedi yirmi buralardan kalktığında direnç olarak çalışacaktır. Bunu da unutmayalım. Çünkü önemli bir seviye kırılıp altında kapanışlar geldiğinde, döndüğünde dirençle karşılaşacaktır. Eğer yirmi yedi yirmi üstünde devam edip kırk yedi seksen altı üstünde kapanışlar geldiği takdirde, yani bu direnç bölgesi kırılırsa benim için önemli olan yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi olan altmış beş on beş seviyesi uzun vadede takip edilebilir arkadaşlar. Uzun vadeci arkadaşlar için söylüyorum. Şimdi R S I'nin de aşırı satım bölgesine geldiğini görüyoruz. Ee, özellikle yirmi yedi yirmiyi gelip bu bölgede bir, bize bir çift dip formasyonu yapıp R S I'de de uyumsuzluk söz konusu olursa bizim için e, en azından bir umut verici bir dönüş olma ihtimali söz konusu olur. Burayı yani ilk etapta yirmi yedi yirmiyi takip etmek zorundayız arkadaşlar. Altında kapanışlar gelirse yirmi üç yetmiş, yirmi bir yetmiş altı şeklinde takip edebiliriz. Önemli seviyeler. Ee, R S I'deki uyumsuzluğu da takip edersek aslında sağlıklı olacaktır. Dediğim gibi yirmi yedi yirmi civarında, yani burada bir çift dip yaparsa bize, e, hatta yirmi üç yetmişe inip de yine R S I'de bir uyumsuzluk olursa e, güzel bir alım fırsatı verebileceğini düşünüyorum. E, oralara geldiğinde eğer unutmazsak yine güncellemede yaparız, takip ederiz arkadaşlar. Yeşil destek çizgisini tekrar önemli olduğunu hatırlatmak istiyorum. Evet, kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi ve beğenilerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşça kalın.